Herkese merhaba. Bugün sıra dışı bir video ile sizlerleyim. Ee, elimizde üç tane zeka küpü var. Bunlar ucuz, orta ve pahalı. Ee, bugün bunların kıyaslamasını yapacağız ve hangisini almanız gerektiğinden falan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle, öncelikle küplerimizi tanıtalım. Burada Çin'in Sail W küpü var. Bu Türkiye'de de kübrik şeklinde satılıyor şu anda. Yani Kübrik Toy Shop'ta ve Armağan'da olması lazım. Veya internetten de herhangi bir siteden bulabilirsiniz. O küpü satın alırsınız. Bununla aynı küp. Bunu bilerek satın alın. İkinci küpümüz e, Moyu R S üç M Super. E, bu küp R S üç M'in dördüncü modeli falan herhalde. Hani adamlar sürekli yenisini çıkardı ve bu da son çıkan olması lazım. Bir de bunun versiyon ikisi çıktı. O yüzden bu indirime falan girdi hatta. Ama bu da çok güzel bir küp. Üçüncü küpümüz ve en pahalı olansa Moyu V R M V dokuz. Şimdi elimizde üç tane küpümüz var. Ucuz olandan başlayalım. Bu Türkiye'den bulabileceğinizi söylediğim küp. Ee, dönüşleri falan fena değil. Bu küpün fiyatı yaklaşık Speedcube Shop'ta dört dolar falan. Ee, bütün küpleri Speedcube Shop fiyatıyla kıyaslayacağım ki daha adil bir kıyaslama olsun. Şöyle, bunların kutularını ve aksesuarlarını şimdi gösteremeyeceğim. Ama bunların hepsinin detaylı kutu açılımları var. Onlardan bakarak, e, öğrenebilirsiniz. Parçaların içini inceleyecek olursak gayet basit, sade bir yapısı var. Hani bu küp satın alabileceğiniz en ucuz ve idare edebilecek küplerden bir tanesi. Yani başlangıç için çok ideal bir küp. Ve sizi bir sürede idare eder zaten başlangıçtan sonra da. Hani böyle standart, normal parçaları var ve um, çok da bir ekstrası yok aslında. Hani böyle parçaların birleşim noktalarını falan filan görebiliyorsunuz. Tırnağım çok uzun değil, onu çıkaramayacağım şu an. Mıknatısı mı değil tabii ki. Hani bu fiyat aralığında bir küpün mıknatısı olması neredeyse imkansız. Merkezinde normal bir e, merkez var. Hani <laughs> ekstra bir şey yok. Böyle sade bir küp. Dönüşleri falan gayet güzel. E, corner cut'ına falan bakalım bir isterseniz. Ama bunu yanlış taktık. Önce köşeye takalım. Türkiye'de bu arada bunun şu renkten olanını bulamazsınız. Genelde bu renkte satılıyor. Hani siyah oluyor. Bu bir eksi yön ama çok da önemli değil. Hani başlangıç için bir küp arıyorsanız hiç de fark etmez. Gayet güzel bir küp. Corner cut'ları fena değil. Hani bu fiyat aralığında bir küpe göre. Hani şu dereceden yaklaşık bir kırk dereceden falan alabiliyor. Bu bayağı iyi bu fiyatlı bir küpe göre.
Ya aslında hepsiyle hızlı çözümler yapılabilir tabii ki. Ama hani kalite arttıkça birazcık sizin küpü çözdüğünüzdeki o aldığınız his de değişiyor ve tabii pahalı küplerde çok daha güzel bir his oluyor. Yani bu çok tarif edebileceğim bir şey değil. O yüzden hangi küpü alırsanız alın tabii ki fiyatını bir şekilde bir miktarda olsa hak ediyor. Ve e, sizi bir şekilde mutlu ediyor. Şimdi orta fiyatlı küpümüze geçelim. Burada bahsettiğim gibi R S üç M Super var. Bu küpün önce parçalarına bakalım. Biraz sıkı olabilir. Bunu belki açamam. Aynen tam olarak düşündüğüm gibi. Bunu çıkaramayacağım gibi duruyor. Evet, bu iyi yanlarından bir tanesi. Oldukça sıkı parçaları var. Kırmak istemiyorum. Ha, çıkardık. Tamam. Yani yanlış, yanlışlıkla patlamaz. Yani çözerken kolay kolay. Siz gevşetmediğiniz sürece. Şimdi bunu geri nasıl takacağız acaba? Takmak daha sıkıntı olacak. Neyse bir çıkaralım. Aa, bu küpümüz magnetli. on dolarlık bir küpün magnetli olması gayet güzel bir şey. Aslında bu on dolar değil, on beş dolar falandı ama şu an indirimde dediğim gibi. Hani indirim bitmeden alabilirsiniz, tavsiye ederim. Çok aşırı temiz değil ama temiz sayılır. Tamam, gösterelim. Şöyle dalgaları falan var. Bu içine yağ koyduğunuzda yağın hemen dağılıp kaybolmamasını sağlayan güzel bir özellik. Ee, dediğim gibi magnetli ve bu küpün daha stabil olmasını sağlıyor. Siz çevirirken hani rahat bir şekilde tutunmasını sağlıyor. Şurada da birkaç tane çıkıntı ve çentiği var. Bu da içine koyduğunuz yağın daha güzel yayılmasını ve daha, e, dengeli olmasını falan filan sağlıyor. Bu da böyle bir küptü tabii. Bunu da takalım şimdi. Bu küpün tek sevmediğim özelliği, hani köşelerinde, bir saniye kameraya odaklayalım. Köşelerinde iç tarafında çıkıntı var. Bu çıkıntı olmasaydı küpün performansı bayağı artardı bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu çıkıntı bayağı sıkıntı çıkarıyor. Ya bayağı dediğim yine harika bir küp ama hani bu çıkıntılar olmasaydı muhtemelen ben bunun daha üstü bir küp almaya kalkışmazdım. Yani cidden bu küp beni ömrüm boyunca idare eder falan der ve kullanırdım bunu. Şu anda da e, muhtemelen elimdeki en iyi ikinci küp bu. Kardeşime hediye ettim bunu. Şu an kardeşimin. Küp bana ait değil. <laughs> Video için aldım. Ha, rahat bir şekilde taktık. Bunu da çevirirken ucuzluk hissiyatı geliyor. Hani normal on dolarlık küplerde gayet güzel kaliteli küpler de var. Ama bunda birazcık ucuz bir his var. Bu çok hoş bir şey değil. Ya ama bir yandan da on dolara şu an alınabilecek neredeyse en iyi küp bu. Yani bunun ikinci versiyonunu denemedim. Muhtemelen o bundan birazcık daha iyidir. Ama şu an benim bildiğim kadarıyla en iyisi bu. Çok güzel bir küp. Tavsiye ediyorum.
Bu da böyle bir küptü. Hoş, güzel bir küp. Şimdi bunu da kenara alalım. Elimizde V R M V dokuz var. Ee, bu küpün bir de şöyle bir kutusu var. Hani asıl kutusunun dışında bir de bunu taşımanız için bir kutusu var. Bu kutuyu şöyle açıyorsunuz. Çıkıntıların tam tersi taraftan bastırıyorsunuz ve çekiyorsunuz. İçine tam sığıyor. Öyle sallanmıyor da pek. Çantanıza falan atabilirsiniz böylece. Bu hem küp zarar görmesin diye hem de içine bazı pislikler dolup durmasın diye. Bu önemli bir şey. Ya gerekli mi? Olsa güzel olur ama olmazsa da çok sıkıntı yok hani. Şimdi bu küpün parçalarını çıkaramayabilirim çünkü ben kendim de daha hiç çıkaramadım sanırım. Yani çıkarıp içine bakamadım. Ee, biraz gevşetmiştim en son. Şu an belki çıkar. Şöyle yapalım. Ee, bir saniye. Zorlayacağız olacak gibi. Aa, yok. Çok da zorlamak istemiyorum bir yandan ama. Yok, çıkaramadım. Son bir çaba. Evet, çıkıyor gibi. Bu kadar uğraşmaması, uğraştırmaması lazımdı. Ya bu küpün normal ilk geldiği hali kesinlikle çıkmazdı. Şu an ben bunu gevşettim. Hala çıkmıyor. <laughs> Of. Ben bir bunu çıkarıp geliyorum. Heh, tamam. Bunu şimdi kim bilir nasıl takacağız. Ama neyse. Şimdi bu küpün, e, parçaları da ortasında diğerlerinden farklı olarak bir küre var. Bu bayağı güzel bir şey. Bu arada bu, e, bu küpün üç farklı versiyonu var. En ucuzu on sekiz dolar falan. Bu kırk dört dolar olması lazım. kırk üç kırk dört dolar. E, bu en pahalı olanı. Bunda diğerlerinden de birazcık farklı. Kendi versiyonlarından da farklı. Merkezinde bir küre var. Bu kürenin içinde mıknatıslar var. O mıknatısları da şunlar tutuyor. Hani merkezine uzanan şu iç mık-, parçalardaki mıknatıslar tutuyor. Bir yandan da her zaman olduğu gibi bu iki parçanın şu yüzeyleri arası, için arasında da mıknatıslar var ve birbirlerini de tutuyorlar. Merkezde tutuyorlar. Ve bu çok aşırı güzel bir denge sağlıyor. Küpü çözerken de size çok güzel bir his veriyor. Ee, sonra şuralara bakacak olursak diğerinin benzeri. Zaten bunlar iki aynı markanın farklı ürünleri. Böyle dalgalı dalgalı şeyleri var. Bahsettiğim gibi yağların falan daha güzel, daha dengeli da-, dağılmasını sağlıyorlar. Sonra Şu içindeki parçaların birbirine oturan mavi yerler daha güzel. Yani birazcık daha özenilmiş bir şey. Yani bütçesi birazcık daha fazla olduğu için daha güzel yapmışlar. Merkezinde bahsettiğim çıkıntılar yok. Bu konuda da gayet avantajlı. Ya bir yandan da o mıknatısların falan dengeli olması çok güzel bir şey. Ha bir de şöyle bir özellik var bunda. Em, bu küpe özel bir şey bu. Yani bazı başka küplerde de var. Bunun içinde yay yok. Nasıl yok? Aa, bu küplerin falan içini açtığınızda yaylar oluyor genelde. Şu ucuz olanı açalım. Hani şu vida var. Bu vidanın içinde bu vidayı merkezden iten ve parçaların sıkı olmasını sağlayan yaylar var. Her küpte de olması gereken bir özellik. Yani orayı bir şekilde sıkı-, sıkılaştırmak gerekiyor. Ama bu küpte bu, e, olayı yayla değil de mıknatıslarla karşılıyorlar. Hani bu küpün isminde zaten maglev var. Bu onu anlatıyor. Burada birbirine ters konulmuş iki tane mıknatıs var ve bunlar birbirini itiyor. İçinde de yay olmadığı için daha sürtünme oluyor ve daha sessiz oluyor. Bu yüzden de güzel, hani bu güzel bir özellik. Birazcık da daha hızlı oluyor bu yüzden. Ee, böyle. Bunda da anlatabileceğim şeyler bu kadardı. Şunu bir yerine takabilirsek. Şöyle dikkatlice kırmak istemiyorum. Ne olur kırılma. Aha, tamam. Güzel. Çok zorlanmadık. Bu arada şunun corner cut'larına bakmadık. Corner cut burada alabileceği dereceyi ifade ediyor. Um, aa, beklediğimden kötü çıktı bu arada. Şu bahsettiğim köşelerdeki çıkıntılar yüzünden oluyor bu. Yani beklediğim kadar iyi bir performans veremiyor. Hatta bunun corner cut'ı hiç güzel değil diyebilirim direkt. otuz derece alıyor. kırk dereceye de yakın bir şeyler alıyor ama fazlasını almıyor. Tam olarak şuradan alıyor bakın. Bundan fazla almıyor. Aynen. Bu kilit noktası. Bu küp şu an çok sıkı. Parçaların çıkmamasından anlarsınız zaten. Ama çok sıkı olmasına rağmen <laughs> hani ortadan çevirebiliyorum. Bakın hile yok. Hiçbir hile yok. Elimi şuraya indireyim. Çeviriyorum ve yukarı dönüyor. Bu aşırı güzel bir şey. Hani ortadan birazcık daha fazlasını da alıyor. Şöyle. <laughs> Yani <laughs> neredeyse altmış yetmiş derece bir açı var burada. Hani merkezinden itibaren bir altmış derece yakın döndürüyoruz. Ve bunu alıyor. Bu, bu aşırı güzel bir şey. Hani bunu başka çok fazla küpte göremezsiniz. Bu arada sıcak yağlanmış bunun. Bir silelim. Bu çok çok aşırı güzel bir özellik. Hani bu küp de çok fiyat performans ve güzel bir küp ama bu küpün böyle ekstra yüksek dereceleri alması falan filan çok güzel. Sesini de dinleyebilirsiniz. Şimdi biraz çevirelim.
Sesi falan da çok hoş. Plastiğin renkleri falan da çok tatlı. Hani böyle parlak, güzel renkleri var. Ya parlak olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorsunuzdur. Kameraya sürekli ışık yansıyor. Güzel, dengeli, hızlı ve hoş bir küp. Ya bu kadar pahalı küpler aldığınızda zaten yapılacak şey hani küpün artık inanılmaz iyi olması değil de sizin ne tarz yağlarla falan ona bakım yapıp ne şekilde geliştirdiğiniz oluyor. Yani çok da fark etmiyor. Yoksa bütün pahalı küpler belli bir performansa kadar birbirine benziyor. Ama bu küp ayrı bir şey ya. Bu küpü gerçekten çok seviyorum. Muhtemelen çok çok uzun bir süre bunu kullanacağım. Bundan daha yüksek bir şey alabilir miyim bilmiyorum. Ama olur da alırsam da hani bunu satmadan almaya çalışırım. Çünkü bu küpü gerçekten kaybetmek istemiyorum. Çok güzel bir küp. Yani bahsettiğim gibi genel olarak genel hatlarıyla böyleydi. Ucuz küp, orta küp ve pahalı küp. Bunları bir kıyasladık. Şimdi hangisini almanız gerektiğine gelirsek. Eğer yeni başlıyorsanız kesinlikle rahat bir şekilde bunu alın. Hani bununla falan kıyaslanacak bir küp değil tabii ki ama başlangıç için gayet ideal ve güzel bir küp. Um, yeni sayılan herhangi bir mıknatıslı küp aldığınızda da bunun performansını veriyor zaten. Hani çoğu küp bununla benzer oluyor. Sadece ismi farklı, markası farklı, benzer bazı teknik özellikleri farklı. Ama az çok buna yakın performans veriyor çoğu küp. Ve bu küp de gayet güzel bir küp. Bunu da hani başlangıç seviyesinden birazcık daha iyiyseniz ve güzel bir küp almaya çalışacaksınız, bunu alabilirsiniz. Almadan bununla da devam edebilirsiniz. Yani çok fazla ilerleyemezsiniz ama güzel ilerlersiniz. Bir yirmi saniyeleri rahatlıkla düşersiniz. Yani şu an bile yirmi saniye bunu çözebilirim. Benim ortalamam yirmi saniye olmasına rağmen. Yani süreleri çok aşırı fazla etkilemiyor. Örneğin bununla on beş yapıyorsam bununla on sekiz yaparım. Bununla da yirmi üç falan yaparım gibisinden. Öyle bir şey. Bu da işte başlangıcın biraz üzeri için tavsiye edilebilecek çok çok güzel bir küp. Başlangıcın biraz üzeri demişken hani siz bayağı ilerlediyseniz de bunu kullanabilirsiniz. Çünkü bu her zaman sizi ilerleyebilecek güzel bir küp. Hani aldıktan sonra ben ömür boyu bir daha değiştirmeyeyim falan filan diyorsanız yine alınabilecek bir küp. Onu söyleyeyim. Altını çizerim. Bu küpse hani artık küp çözmek hayatınızda çok güzel bir hobi ise ve hoşunuza giden bazı şeyler varsa böyle koleksiyonunuz falan filan varsa alabilirsiniz. Güzel bir küp. Bu da rahat bir şekilde ömrünüzü geçirebileceğiniz bir küp olduğunu düşünüyorum. Aa, tabii ömrümü geçirmedim ama bakacağız. Ben gidebildiğim yere kadar gideceğim bu küple. Ya tabii başka küplerim de var. Bir on, on beş tane falan daha bunlar gibi üç çarpı üç var. Güzel sayılabilecek. Hatta bu ikisi arasında fiyat aralığı olan bir dört beş tane daha küp olması lazım neredeyse. Onları bu videoya katmadım. Ben kendi fiyat aralığındaki en iyi küpleri getirmeye çalıştım sizlere.
Videomuz bu kadardı. Um, beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı falan filan unutmayın. Zaten beğenmek, like atmak ama neyse çaktırmayın. Um, öyle. Küpleri almak için Speedcube Shop'ı kullanabilirsiniz. F C S T R koduyla yüzde beş falan bir indirim kazanabiliyorsunuz. Yani tavsiye ederim. O gördüğünüz yazan fiyatlardan birazcık daha azını düşünün. Gayet güzel o yüzden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle. <laughs> Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.